Bu evliliğin bitmesine sen sebep olmadın Zahide. Seninle yaşadığımız geçmişte kalmış o masum aşk. Karım Kudret'in acımasız yüzünü bir kez daha gösterdi bana. Bu evlilik en başından bir hataydı. Çünkü onca zaman geçmesine rağmen anlıyorum ki ben aşkı yalnızca sende buldum. Belki ömrümüzün sonuna kadar asla kavuşamayacağız ama benim kalbim senin adını atmaya devam edecek. Hem de duracağı güne kadar. İşte burada o yıllardan kalan tek hatıramız, tek fotoğrafımız var.
İyice sil oraları, tamam mı? Tek bir toz, tek bir leke görmek istemiyorum. Beğenmezsem yeniden silersin.
Hanımım. Hanımım. İyi misiniz? Ha? Otur Nadire, otur.